Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün e, Aslan Burcu ile devam ediyorum sevgili aslanlar. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Aslan olan arkadaşlarım. E, on üç on dokuz Ocak haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. E, kahve bakımıyla başlıyoruz arkadaşlar. Evet, bütün beğenenler ve abone olan arkadaşlarım niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun diyorum arkadaşlarım. Ayrıca e, kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek ulaşabilirsiniz. Ayrıca zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları da mevcuttur arkadaşlarım. Kanalın içeriğinden görebilirsiniz. Haydi bakalım Aslan Burcu'm, niyetin niyetim olsun diyorum. Şöyle bir başlayalım. Kolektife bir bakım, sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık istersen videonun altında bulunan linkten, açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsin arkadaşım. Ayrıca Instagram Duru Alt Fal kanalından da bize ulaşabilirsin. Evet Aslan Burcu'm, şöyle genel enerjine baktığımda böyle yoluna, senin yoluna şöyle elini uzatmış bir kişi var. Ama bu elini uzatmak engel değil de bir şeye yetişmek gibi. Böyle bir koşturan, çaba sarf eden bir kişi var. Bu kişi uzak mesafede olabilir. Aranızda mesafe olabilir, yol mesafesi olabilir. Böyle bir ani hamleyle, ani kararla da yola çıkacak gibi gözüküyor arkadaşım. Yani yoldan gelen olacak sana. Niyet ettiğin kişi yoldan geliyor gibi gözüküyor. Güzel bir balığın var arkadaşım. Bir yere gidiyorsun. Gittiğin yerden nasip elde edeceksin. Gittiğin yerden kazanç elde edeceksin. Burada bir beden ama iki kişi. Yani ayaklar aynı yerde sabit. Tek ayak, yani iki tane ayak, sadece bir iki tane ayağımız oluyor ya, hani bir, bir kişiye ait ayaklar var. Ama iki kişi var. Bakın şöyle göstereyim. Şurada yolun altında. Biri sağ tarafa, biri sol tarafa doğru eğilmiş. Şöyle görebilirsiniz belki. Yani bir bedende iki kişi olur ya, birbirine bağımlı olan. Böyle bir durum var. Yani kökten, zeminden bağlısınız birbirinize arkadaşlar. Ayrı düşmüş olabilirsiniz, geri düşmüş olabilirsiniz ama kökten birbirinize bağlılık çalıştırıyorsunuz.
Ve bu kişiyle de tekrar yolun birleşiyor arkadaşım. Yolun sonunda da ay çıktı. Tekrardan yollar birleşiyor gibi gözüküyor. Etrafında, civarında var olan ama uzaktan uzağa böyle izleyen, biraz kıskançlık enerjisi içinde olan bir kişi var arkadaşım. Ee, önünüzde bir kupa var. Yani bir zafer, bir yol var. Senin planın olabilir, senin düşüncen olabilir. Şimdi bu kişi kıskanç bir enerjiyle... Evet, videomuz durmuş. Neden durduğunu da anlayamadım. Neden öyle oldu anlayamadım arkadaşlar. Evet, şöyle bir devam edelim. Dediğim gibi etrafında, civarında böyle kıskanan bir karakter var. Seninle aynı ortamda, aynı iş yerinde e, ya da aynı e, sosyal çevrende olabilir bu kişi. Önünüzde bir kupa var arkadaşlarım. Bir zaferle alakalı, bir kadehle alakalı bir durum. Ee, senin planladığın şey o da gözünü koymuş. Yani kıskanç enerjilerle izliyor. Bilgin olsun. Ve burada e, böyle çok beklentilerini bu kişiyle paylaşmazsan daha sağlıklı olur arkadaşım. Paylaşmaman daha sağlıklı olur. Birazcık kıskanç bir karakter gibi gözüküyor çünkü. Evet. Bir kişiyle tartışman olacak. Böyle ağız ağza bir kavga yapacaksınız. Ağız ağza bir tartışma. Olayı çok uzatmadan geri çekilmen daha sağlıklı olacak gibi. Şurada üzerine düşen bir kişi var. Yani ilgi alaka beklediğin kişi ya da hayatında olan kişi bu ara biraz böyle fazla üstüne eğilebilir. Fazla ilgi alaka gösterebilir. Bu seni birazcık böyle şaşırtabilir ama e, aslında güzel niyetle eğilecek arkadaşım. Hatta bir konuda da seni mutlu edecek, bir mutluluk gözyaşı dökeceksin gibi gözüküyor. Bir parça param var, bir parça. Beklediğim bir para gelmemiş olabilir ama bir parça param var. Ee, bu para da eline geçecek sevgili aslanlar. Peki hadi bakalım. Dileklerimizi tutalım bakalım tabağınız bize ne verecek arkadaşlarım. Dileğin gerçekleşiyor arkadaşım. Hem de güzel bir şekilde hem de hızlı bir şekilde gerçekleşecek gibi gözüküyor. Evet, şöyle bakalım.
Arkadaşım böyle bak, yolun ağzına oturmuş bir deven var. Şöyle yol ağzında oturuyor deve. Bekliyor, yükü üzerinde yok. Yani bir planın varsa, yer değişim planın varsa bunu gerçekleştireceksin arkadaşım. Çünkü e, deve orada oturmuş, henüz yükü yok ama zamanını bekliyor. Bir yol planın varsa evet, ilerleyen zaman içerisinde olacak. Kafası çok karışık bir kişi var burada. Biraz böyle aklı karışık, kafası karışık, düşünceleri karışmış. Ee, bu kişiyle alakalı da senin de kafanda bir ikilem var ama o daha fazla endişeli, daha fazla kaygılı gibi duruyor. Ve burada altı rakamını vermiş arkadaşım. Altı vade içerisinde bu kişiyle karşılıklı bir konuşmayla kafandaki ikilemlerden kurtulacaksın. Altı vade içerisinde bir e, konuşmanız olacak. Biraz da böyle yüzleşme gibi. Sanki sen içindeki ikilemleri atacaksın, o içindeki ikilemleri atacak. Biraz da yüzleşme gibi bir konuşma yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Arkadaşım bir fare var böyle yoluna doğru eğilmiş bak. Böyle yoluna çıkan bu fareye biraz dikkat et. Ee, sinsi bir insan. Sanki adım attığın her yerde gibi. Etrafın çok sağlıklı gözükmüyor arkadaşım. Biraz kıskanç insanlar var. Bunlara birazcık dikkat edersen daha güzel olacak. Şurada bir deste çiçek çıkmış. Bir demet diyeyim ya da bir buket diyeyim ya da e, üç vade içinde çok güzel bir mutluluğun olacak. Dışarıdan gelen bir mutluluk. Niyetindeki kişi de olabilir. Dışarıdan, dışarıda başka bir yerde, başka bir mesafede olabilir. Aranızda mesafe de olabilir ama bu dışarıdan gelen bir mutluluk seni mutlu edecek. Çok güzel bir mutluluk yaşayacaksın arkadaşım. İki problemin var. Aşamadığın dağ gibi gözüküyor. Gözünde büyütmüşsün. Ama aslında problem diye adlandırdığın şey o kadar da ciddi bir sıkıntı değil. Bak tertemiz apaydınlık duruyor. İki tane tepe aşacaksın yakın vade içerisinde arkadaşım, atlatacaksın diye veriyor. Evet, şimdi aklınızdaki kişinin ismini bir zikredebilirsiniz arkadaşlar. Onun enerjisine girmeye çalışacağız. Yüzünü hayal edebilirsiniz. E, aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak? Bunu soracağız arkadaşlarım. Evet, beğenen, abone olan arkadaşlarıma şifa olsun. Ayrıca alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşlarımızın niyetine soruyorum. Aklındaki kişiyle iletişim ne zaman olacak? Bize zaman versin diyelim arkadaşlar.
Haydi bakalım. Genelde harf söylemiyorum. Genel bakımda söylüyorum. Burada da bir fare çıktı arkadaşım. Aranızı bozmuş bir kişi olabilir. Ee, ya da bozan birileri olabilir. Buna birazcık dikkat et. Genel bakımlarda harf veriyorum ama burada bir harf de görmedim ama rakam olarak baktığımda beş rakamını vermiş. beş gün, beş saat, beşli bir zaman dilimi içerisinde aklındaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor arkadaşım. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun arkadaşlar. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.